Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Çok güzel bir kış mevsimi geçirdik. Güzel bereketli kar yağışları ve yağmurlar aldık. Bahar bazı bölgelerde kendini göstermeye başladı. Tabii mevsimlerin bu şekilde kaymasıyla birlikte e, zirai üretimde bazı gecikmeler de yaşamadık değil. Baharın normal standartlarından yirmi gün gecikmesiyle birlikte bazı ürünlerin ekimlerinde de gecikmeler yaşandı diyebiliriz. Özellikle yılda üç verimin alındığı, üç hasat ve ekim döneminin yaşandığı Çukurova bölgesi gibi bölgelerde bu yirmi günlük gecikmeler çok önem arz ediyor. Bahar ekimi yapılan bölgelerde de bu yirmi günlük gecikmenin sıkıntılarını yaşayacağız. Olsun, suyumuz olsun, Allah bereket versin. Barajlarımız doldu. Sevineceğimiz çok şey var. Ciddi bir susuzluk ve kuraklık çekiyorduk. Sulama kanalları ve barajlar e, doluluk sorunu yaşıyorlardı. Şu anda elhamdülillah yüzde doksanın üzerinde bir doluluk söz konusu. Bu yıl sulama kooperatifleri e, muhtemelen sulanabilir arazilerinin birçoğuna su vereceklerdir diye düşünüyorum. Şimdiden önümüzdeki dönem için bazı uyarılarım var. Öncelikle e, kış yoğun geçtiği için birdenbire baharın gelmesinden endişe ediyorum. Hava sıcaklıklarının birdenbire artmasından ve on beş yirmi günlük süre içerisinde yağmurun yağmamasından ve bu süre içerisinde yüksek sıcaklıkla bitkilerin hızlı bir şekilde sapa kalkması endişesi var bende. Dolayısıyla gerek sulama birlikleri gerek kooperatifler şimdiden sanki hemen tarlalara su verecekmiş gibi kanalları temizlemiş ve hazır etmiş olmalılar. Tarla sahipleri de tarlalarını her an sulayacakmış gibi hazır hale getirmeliler. Tarlalarını yağmurlama sulama sistemiyle, damlama sulama sistemiyle çalıştıran çiftçilerimiz de şimdiden e, has, ya, sulama sistemleriyle alakalı mekanizasyonlarını gözden geçirmeliler. Eksikleri varsa tamamlamalılar. Birdenbire bitkiler su isteyebilir. Özellikle buğdaylar birdenbire su isteyebilir. Geçtiğimiz yıllarda bu tecrübeleri edinmiştik. Sanki yaz gelmiş gibi birdenbire yoğun bir sıcaklıkla karşı karşıya kaldık. Bitki de ne yapacağını şaşırdı. Birdenbire henüz büyümeyi gerçekleşmeden sapa kalkma eğilimine girdi. Bu da verim kaybı olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü bitkiler yani birkaç şeyin bir araya gelmesiyle birlikte performans açığa çıkıyor. Güneş olmalı, sıcaklık olmalı, rutubet olmalı ve toprak ısısının yükselmiş olması gerekiyor bitkinin harekete geçebilmesi için. Peki şimdi Üç tane önemli ürün öne çıkıyor. Buğday. Arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda iki bin yirmi bir yılında hem küresel kriz hem salgın hastalık tehlikesi hem de bölgesel savaşlar sebebiyle gıdaya olan ilginin artmasıyla birlikte dünyada gıda fiyatlarında ciddi bir artış gözlemlendi. Geçtiğimiz yılla bu yıl arasında hem dünyada hem ülkemizde gerek gıda gerek enerjide çok ciddi fiyat değişiklikleri ortaya çıktı. Gıdanın da önemi ortaya çıktı. Her zaman önemliydi ama şimdi daha önemli olduğu ortaya çıktı. Gıdanın silah olduğunu her fırsatta dile getiriyorduk. Şimdi haklılığımız bir kere daha ispatlanmış oldu. Arkadaşlar buğday ektiniz. Gübre fiyatları astronomik bir şekilde artış gösterdi. Bazı arkadaşlar, e, kızdılar, küstüler. Dediler ki atmıyorum kardeşim buğdaya, e, gübre. Ne verirse gelsin, ne gelirse gelsin dediler. Bu çok yanlış bir yaklaşım. Buğdaya atmadığınız on beş kilogram, yirmi kilogram gübreden dolayı belki cebinizde yüz elli iki yüz lira para kalabilir ama on beş yirmi kilo atmadığınız gübrenin size verim kaybı olarak iki yüz kilo yansıması durumunda cebinizden en az bin lira, bin iki yüz lira para gidecek. Yani bugün tarlaya atmaktan imtina ettiğiniz yüz elli lirayı size bin iki yüz bin üç yüz lira olarak geri dönecek. Ve bu gübreyi atmadığınız için belki de ürettiğiniz buğdayın protein değeri düşecek, belki sap oranı düşecek, hektolitresi düşecek, bin tane ağırlığı düşecek. Dolayısıyla tercihen bir başkasını satın almak için arzu ettiği bir ürün elde etmiş olmayacaksınız. Dolayısıyla tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış hesabı, e, sakın ihmal etmeyin ve gübrelemeleri, sulamaları zamanında yapmaya gayret gösterin. Bu videoyu da unutmayın, söylediklerimi de unutmayın. Gıdanın çok değerli olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Belki de geriye dönük üç beş yıl ettiğiniz zararı kapatabilecek bir kazanca da kavuşabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım size. Bunu hangi ürünler için söylüyorum? Buğday, mısır ve ay çekirdeği için söylüyorum. Bu üç ürünün ne kadar önemli ve stratejik olduğunu, e, geçtiğimiz günler biz çok iyi bir şekilde öğrenmiş olduk. Neden bu üç ürün üzerinde duruyorum? Şimdi buğday dediğimiz zaman arkadaşlar ülkemizin yirmi milyon ton civarında bir üretimi var. Biz de bu üretimi aşağı yukarı yakalıyoruz. on sekiz milyon ton ve yirmi milyon ton. Dekara verimimiz de iki yüz yetmiş beş kilo. Yıllardır böyle. Ya teknoloji gelişiyor, ilim, fen her şey gelişiyor ama bizim dekara aldığımız verim bir türlü artmıyor. Buradaki sebepleri araştırmak lazım. Ekilebilir arazilerin genişlemesi mümkün değil. Zaten araziler boş değil. Bir şeyler bir şekilde ekiliyor. Ama ektiğimiz buğdayın, e, dekara verimini arttırabilirsek, mesela yirmi milyon ton değil de yirmi beş milyon ton alabilirsek aynı araziyle biz daha yüksek bir verim elde etmiş oluruz. Daha ekonomik, daha ucuza mal etmiş oluruz.
Geçtiğimiz yıl ülkemiz e, yurt dışından, Rusya ve Ukrayna'dan ve bazı ülkelerden, çoğunluğu Rusya ve Ukrayna olmak üzere buğday ithalatı gerçekleştirdi ve rakamları gördünüz arkadaşlar. Yani çok astronomik rakamlar altı lira, liralara kadar çıktı. Halbuki iki bin yirmi bir yılında açıklanan fiyat iki bin beş yüz elli lira civarındaydı. Bu fiyatın çok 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 üstünde bir rakamla ithalat gerçekleştiğini gördünüz. Bu da buğdayın dünyadaki fiyatının aslında bu bantta olduğunu gösteriyor. Hasat döneminde de bu rakamların altında olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla buğdayımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Buğday tek başına bir yiyecek olarak düşünmeyin. Buğdayın bir endüstrisi var, bir sanayisi var. Makarna ve un üretiyoruz ve bunu ihraç ediyoruz. Türkiye dünyanın en büyük un ihracatçısı ülkesi. Her zaman ilk üçün içerisinde, bazen birinci oluyor, bazen ikinci, bazen üçüncü ama ilk üç makarna ve un üreticisinden biri olarak ülkemiz öne çıkıyor. Kaliteli buğday üretmemiz lazım ki kaliteli un ve makarna üretip dünya pazarına sunabilelim. Yaklaşık beş milyonla yedi milyon ton arası da yurt dışından buğday ithal ederek, bunu da kendi ülkemizde, sanayimizde işleyerek yurt dışına kepek, e, e, un ve makarna olarak ihracatını yapıyoruz. Buğdayın geriye kalan ürünleri kabuğudur, kepeğidir, unudur, bulgurunudur, bulgur kepeğidir, un kepeğidir. Bütün bunlar buğday kepeğidir. Yem sanayine ana ham madde olarak kalıyor, ülkemizde kalıyor. İstihdama katkıda bulunuyor, fabrikalar çalışıyor. Bu, bu fabrikalar katma değer üretiyorlar, vergi ödüyorlar. Dolayısıyla olaya sadece bir buğday gibi bakmayın. Nakliye sektöründen tutun, nakliye, biçer döver, gübre, ilaç, e, ziraat, traktör, ekipman, parça, aklınıza ne kadar e, konuyla alakalı sektör geliyorsa bütün bu sektörleri harekete geçiren önemli bir ürün olduğunu düşünüyorum buğdayın. Gelelim mısıra. Arkadaşlar bizim yıllık yaklaşık dört milyon ton civarında bir üretimimiz söz konusu. Fakat bu üretim bize yetmiyor. Biz çoğunlukla mısırı hayvan yemi yapımında kullanılıyor, kullanıyoruz. Biz büyükbaşla uğraştığımız için hep büyükbaş hayvan üzerinden değerlendirme yapıyoruz ama özellikle kanatlı sektöründe mısır olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi. Şimdi mısır da öne çıktı. Mısırın fiyatları da yükseldi. Son yapılan ihalelerde mısırın da beş buçuk lira altı lira bandında alışveriş yapıldığını gördük. Yani bugünkü maliyetlerle, ben bu videoyu çektiğim günkü maliyetlerle tarla kira olsa dahi dekar maliyeti iki bin beş yüz lirayla üç bin lira arasında. Yani dekara bin iki yüz bin üç yüz kilo ortalama mısır alan bir adam dekardan iki bin beş yüz lira para kazanabileceği bir dönemi yaşıyoruz. Yani tarihte böyle bir dönem olmamıştı. Şu anda çok cazip, şu anda çok karlı görünüyor. Önümüzdeki günler neyi gösterir onu Allah bilir.
Dolayısıyla mısır'ı da çok önemli buluyorum. Neden? Mısır da sanayiye hareket katan, hem yem sanayiye katkısı, katkıda bulunan hem gıda sanayine, lojistiğe, ambalaja. Yani mısır dediğiniz zaman aklınıza sadece tane mısır ya da mısır silajı gelmesin. Mısır dediğimiz zaman madde bir, yem sanayisi. Mısırı bir ham madde olarak kullanıyor. Madde iki, mısır kepeği, e, demonstrasyon suyu, mısır gluteni, e, mısır şurubu, nişasta ve enerji sektöründe kullanılıyor. Dünyanın farklı ülkelerinde biyoetanol yapımında kullanılıyor. Yani enerji sektöründe de kullanılıyor. Sapı, az önce buğdayda söylemeyi unuttuk. Buğdayın sapı biliyorsunuz zaten ülkemizde milli hayvan yiyeceği olarak biliyoruz. Saman ülkemizde hayvancılıkta çok yaygın olarak kullanılan bir ürün. Mısırın sapı da son on yıldır kaba yem olarak hayvancılıkta kullanılıyor. Beraberinde şimdi alternatif bir sektör daha çıktı. Mısırın sapını ve buğdayın sapını sıkıştırıp pelet yapıp enerji sektöründe kullanan, elektrik üreten, yakıt olarak kullanan e, sektörler de ortaya çıktı. Ama mısır bunların içerisinde katma değeri en yüksek olan ürün diyebilirim arkadaşlar. Yani plastik yapımında ham madde olarak da kullanıldığı için çok çok farklı bir yelpazeye sahip. Mısır'ı da bu yönüyle önemsiyorum arkadaşlar. Gelelim ayçiçeğine. Ayçiçeği özellikle sadece yağmurla meydana gelen, sulama imkanı olmayan tarlalarda dahi e, az da olsa verim verebilen bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Bu ürünü de kesinlikle değerlendirmemiz lazım. Bu ürünün sorunu ne? Zamanında fiyat açıklanmıyor. Açıklanan fiyat dünya standartlarının altında, üreticiyi heyecanlandıran bir ürün olmadığı için üretici bu işten nefret ediyor, yapmak istemiyor. Doğru fiyat açıklanması durumunda e, ayçiçek üreticisi her zamankinden daha fazla üretim yapabilir. Ve biz ithalat yapmak zorunda kalmayabiliriz. Yine ayçiçeği ürettiği yan sanayi ürünleriyle öne çıkıyor. Yem sanayinde A T K diye bildiğimiz ayçiçek tohumu küspesi çok yaygın kullanılan bir ürün. Bu saydığım üç ürün de bizim yoğun bir şekilde ithalatını yaptığımız ürünler arasında. Eğer doğru fiyat, doğru fiyat politikası, doğru fiyat açıklanması durumunda dünyayla eşdeğer, dünyayla denk bir fiyat politikası gözetilmesi durumunda kendi çiftçimize değer vermemiz durumunda hem ithalattan kurtulmuş olacağız, hem yerli ve milli ekonomiye de hareket katmış olacağız.
Ayçiçek tohumu küspesi hayvan beslemede, özellikle besi ve süt hayvancılığında çok önemli bir ana ham madde olarak önümüze çıkıyor. Bazen ithalat, ithal alıyoruz biliyorsunuz, otuz altı proteinli, yerlisi var yirmi sekiz proteinli ve ne oluyor? Ee, kabuğunu, elek altısını, içi boş çekirdekleri bütünüyle yem sanayi kullanıyor. Sonra bunun yağını çıkarıyoruz. Ayçiçek yağı olarak e, insan tüketiminde, gıdada kullanıyoruz ki bu çok önemli bir katma değer. Devletimiz bundan vergisini alıyor, istihdamını kuruyor, fabrikalar çalışıyor. Bölgesel, e, yerel ekonomilere hareket veriyor, canlandırıyor ve su istemeyen, sadece yağmurla meydana gelen bir bitki olduğu için de ekonomik ve karlı bir ürün. Tabii doğru fiyat açıklanması durumunda karlı hale gelebiliyor. Onu da söylemek lazım. Bu üç ürünü çok stratejik buluyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yorumlarda neden soyayı önermiyorsun şeklinde bir şeyler söylemişler. Arkadaşlar biz ülke olarak en çok ithal ettiğimiz ürünler arasında soya var. Soya küspesi var. Hayvan beslemede kullanılıyor. Kanatlıda, balık yeminde ve süt yeminde yoğun olarak kullanılan bir ham madde. Lakin soyanın üretilebildiği alanlar Türkiye'de çok sınırlı, kısıtlı. Çünkü iklim isteyen, özel toprak yapısı isteyen, güçlü toprak isteyen bir bitki. Yüksek verim alabilmek için güçlü bir toprağa ihtiyacınız var, suya ihtiyacınız var. Bunun da yetişebileceği bölgelerde, özellikle Çukurova'da zaten toprak çok daha yüksek katma değerli ürünler ekilmek suretiyle kullanıldığı için, yani bugün Adana'da çok kaliteli bir toprakta üç farklı mahsulü bir sezon içerisinde alabildiğiniz için insanlar soyayla uğraşmak istemiyorlar. Soyanın yaptığı cirodan daha fazla cirolar elde edebilecekleri ürünler var. Onlara yatkınlık gösteriyorlar. Zaten de ekonominin temelinde şu vardır. Kendi milli kaynaklarınızla daha fazla enerji ve işçilik ödemeden elde ettiğiniz e, ürünler sizin için dünyada rekabetçi ürünlerdir. Dünyaya pazarlayabileceğiniz ya da daha ucuza mal edebileceğiniz ürünlerin kendi iç dinamiklerinizle, kendi cazibenizle üretilen ürünler olması gerekiyor. Zorlamayla üretilen ürünler olmaması gerekiyor. Bu demek değildir ki biz soya ekmeyelim. Hayır, Kahramanmaraş'ta geçtiğimiz yıllarda ikinci ürün olarak soya ekimi yaygınlaştırıldı. Her geçen günde yaygınlaşmaya devam ediyor. Lakin şunu unutmamak lazım. Yani bizim elimizde bir tek arazi var. Bu araziye buğday mı ekeceğiz, mısır mı ekeceğiz, soya mı ekeceğiz? Hangisi daha önemli? Hepsi birbirinden önemli. Önemli olan ne peki? Önemli olan az önce anlattığım gibi bizim için enerji ve işçilik maliyeti düşük, bizim iklimimizin getirdiği cazibeyle kendiliğinden yetişebilen, sorunları az olan, ticareti ve pazarlaması kolay olan, pazar bulma sorunu yaşamayan, fiyat sorunu yaşamayan bir ürün olması lazım ki biz insanlara alın bunu üretin kardeşim satın dediğimizde biz mahcup olmayalım. Dolayısıyla bizim çok kolay üretebildiğimiz ürünler, yani üretmesini bildiğimiz ve bizim coğrafyamıza uygun ülkemizin birçok yerinde üretimini yapabileceğimiz ürünler buğday, mısır ve ayçiçeği olarak öne çıkıyor.
Tabii ki arpa değersiz değil. Arpa da değerli, yulaf da değerli. Onlar da İç Anadolu'da yağmurun daha az olduğu, sulama imkanının olmadığı bölgelerde ekilmesini tavsiye ettiğimiz ürünler. Açıkçası bugünlerde siyasetçiler hep birazdan ekin, dikin, aman boş yer bırakmayın, dağ taşı ekin diyorlar. Doğru, güzel söylüyorlar. Arkadaşlar biz ekmesini biçmesini bilmeyen insanlar değiliz ki. Tabii ki ekeriz, biçeriz, kabul. Paradan haber versen. Adam para kazanamıyorsa bu işi niye yapsın? Maliyetlerin altında eziliyorsa, enerji ve işçilik maliyetleri, akaryakıt ve gübre yüzde yüzün üzerinde bir artış göstermişse, hatta gübre geçtiğimiz yıllara nazaran yüzde iki yüz, yüzde üç yüz artış göstermişse, adam halen aynı fiyattan ürün satıyorsa, sen bu adama gel de hadi üretin, dağ taşı ekin diyemezsin, adamın cebinde para yok. Dolayısıyla eğer insanlara üretin kardeşim diyebilmek için onlara garanti etmek lazım. Tavsiye ettiğiniz şeyi garanti ederseniz kesinlikle bu ülkenin çiftçisi istediğiniz malı üretebilecek güçte ve kudrettedir. Bakın, köprüler yapıyorsunuz, otoyollar yapıyorsunuz, alt geçitler, üst geçitler, tüneller, şunlar bunlar. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsi bu ülke için yapılmış çok güzel hizmetler. Ama neden yapılıyor? Kimler bu işe talip oluyor? Hazineden garanti veriyorsunuz. Diyorsunuz ki adama, kardeşim sen buraya bu köprüyü yap, üstünden adam geçmezse sanki geçmiş gibi sana para vereceğim diyorsun ya. İşte köprünün müteahhitine verdiğin garantiyi, garantörlüğü çiftçiye ver. Bak bakalım sana nasıl mal üretiyor. Bir gün dene bunu. Yapabilecekler mi diye bir bak. Yapabildiklerini göreceksin. Bir muamma var. Adam kaça alacağını bilmiyor. Kaça satacağını bilmiyor. İşe başlamış mazot on lira, işi yarılamış mazot yirmi beş lira. Gübrenin torbasını adam iki yüz elli liraya alırken şimdi e, dört yüz elli liraya, beş yüz liraya, altı yüz liraya alıyorsa bu adamın e, ürettiği ürünün satın alma garantisini ve fiyat garantisini adama vermedikten sonra böyle bir muammaya adamı sokmak olsa olsa kumar olur. Hadi gelin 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 demekle olmuyor. Hadi sizi köyümüze geri götürelim. E köye gitti, ne yapacak bu adam? Yaptığı iş para kazanmadıktan sonra. Dolayısıyla kısa ve öz, siz paradan haber verin, biz üretimin kralını yapacağız. Buradan çiftçilerimize sesleniyorum. Kıymetli üreticilerimiz, herkes hayvanına, bitkisine, tarlasına, toprağına sahip çıksın. Bugün şu tarlayı satayım da kurtulayım dediğiniz tarlaların önünden geçirmezler sizi. Kiraya alamazsınız. yirmi yıldır bu sektörle uğraşıyorum. Tarım ve hayvancılıkta hayvanını satan tekrar hayvanı alamamıştır. Tarlasını satan tekrardan tarlayı alamamıştır. Bu kadar net. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.